Olanca gücümüzle haykırırız sevinçle. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun Türkiye. Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun Türkiye. Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkan Vekilimiz törene katılan öğrencilerin ve halkın bayramını kutlayacaklardır. Arz ederim.
Tüm gruplar tören selamlaması için dikkat!
Kıymetli çocuklar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Değerli çocuklar, Cumhuriyet
Kıymetli gençler, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Kıymetli Mudurnu halkı, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun efendim.
Bu öyle bir ışık ki bir daha sönmeyecek. Bu yola baş koyanlar geriye dönmeyecek. İlelebet sürecek bu sevda dinmeyecek. Bir dehanın peşinde kuruldu Cumhuriyet. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajı. Aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bugün hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan dokuzuncu kuruluş yıldönümüne kavuşmanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Ülkemizin seksen bir vilayetindeki her bir insanımızın ve dünyanın dört bir köşesindeki milyonlarca vatandaşımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Yurt dışındaki temsilciliklerimizde bayram sevincimize ortak olan dostlarımıza da şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal'le birlikte İstiklal Harbimizin zaferle ta- taçlandıran kahramanlarımızı, Büyük Millet Meclisimizin vatanperver üyelerini rahmetle yad ediyorum. Bağımsızlığımız uğrunda bir gül bahçesine girercesine toprağa düşen aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi minnetle anıyorum. Bundan doksan dokuz yıl önce ağır bedeller ödeyerek gerçekten çok zor şartlarda kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine de üstüne çıkarmak için kesintisiz bir mücadele içindeyiz. Son yirmi yılda gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma devrimleriyle sadece milli iradenin önündeki engelleri değil, Cumhurla Cumhuriyet arasında örülen kalın duvarları da ortadan kaldırdık. Türkiye'yi demokrasisi örnek alınan, ekonomisi göz dolduran, diplomasisi ilgiyle ta- takip edilen, milli birlik ve kardeşliğinin her türlü sabotaja rağmen en güçlü şekilde muhafaza eden bir ülke konumuna getirdik. Bir asır önce İstiklal, İstiklal mücadelesi mazlum haklara ilham veren Türkiye'nin bugün de gözlerin ve kalplerin hayırlı menzili içinde olduğu bir gerçektir. Küresel belirsizliklerin arttığı bir dönemde barışı, istikrarı ve adaleti tesise yönelik gayretlerimiz tüm kesimler tarafından takdirle karşılanıyor. Suriye'deki insani trajedinin sona erdirilmesinden Rusya-Ukrayna krizinin çözümüne kavuşturulmasına kadar girişimci ve insani dış politikamızla çevremize barış, refah kuşağı oluşturmaya çalışıyoruz. Milli gelirine oranla en çok insani yardım yapan ülke olarak nerede bir mazlum, mağdur ve ihtiyaç sahibi varsa kökenine, inancına ve farklılıklarına bakmadan imdadına koşuyoruz. Küresel ölçekte ülkemizin itibarını ve ağırlığını artırırken içeride de yatırım, kalkınma hamlelerimizi aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Karadeniz'de keşfini yaptığımız ve evlere taşımak için gece gündüz çalıştığımız doğalgaz enerji kulvarında önemli bir yeni ufuk açtı.
Savunma sanayi alanında kendi ürünlerini tasarlayan, geliştiren, üreten ve bunları ihraç eden bir kapasiteye ulaştık. Tarımdan turizme, ulaşımdan eğitime, sağlığa her alanda kendimizle yarışıyor, başarı çıtamızı sürekli yukarı taşıyoruz. Birkaç gün önce yaklaşık altı milyon vatandaşımızın ev sahibini gidererek tarihimizin en büyük sosyal konut projesinin temelini açtık. yirmi dokuz Ekim'de ülkemizin ilk yerli ve milli elektrikli otomobili olan TOGG'un banttan indirme törenini gerçekleştiriyoruz. Maruz kaldığımız onca haksızlığa ve engellemeye rağmen bir satranç ustası gibi iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımızın temelini atıyoruz. Ülkemize kazandırdığımız eser, hizmet altyapısı Türkiye yüzyılını inşa etmekte kararlıyız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Bu düşüncelerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor. Milletimize sağlık, huzur ve esenlik diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümü kutlu olsun.
Tarihin yücesine eğildiği gün bugün.
Kıymetli protokol üyeleri, sevgili öğretmen ve öğrenciler, değerli Mudurnular. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını coşkuyla kutladığımız bu önemli günde hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ebedi önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin önünde saygı ve minnetle eğiliyorum. Bu anlamlı günde Türk milletinin uygar dünyada hak ettiği yeri almasını sağlayan Cumhuriyete ve onun büyük kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, bağımsız ve özgür bir vatana, ülkesini seven ve onu yaşatmayı amaç edinen kuşaklara sahip olmanın onurunu yaşıyoruz. Değerli vatandaşlar, yıllardır sahip oldukları ekonomik ayrıcalıklarla Türk yurdunu sömüren emperyalist devletler tüm varlıklarıyla ülkemizi işgal etmişlerdi. Fakat Samsun'da başlayan destansı diriliş mucizesi sömürgeciliğin pençesinden kurtulmakla sonuçlanıyor. Milletimiz ve onun mücadele azminin yüksek tecellisi olan kahraman Türk ordusu emperyalist güçleri Türk vatanından söküp atıyordu.
Bundan sonrasında ise hedef, ulusal egemenlik ilkesine ve bilimsel düşünce ölçülerine dayalı bir devlet ve toplum yapısı kurmak ve bunu yaşatmayı amaç, bunu yaşatmayı başaracak demokratik Türk insanını yetiştirmektir. Türk milletinin inandığı değerler ve toplumsal dinamikleri iyi analiz eden Mustafa Kemal, tam bağımsızlığın ve çağ dışılıktan kurtulmanın ancak Cumhuriyet idaresiyle mümkün olacağını görmüş. Türk milleti de tüm bu ülküler çerçevesinde atasının etrafında kenetlenmiştir. Türk milleti, devletin tek ve gerçek sahibi olarak ulusal egemenliğin kaynağı durumuna gelmiştir. Tüm bu nitelikleriyle Cumhuriyet, milletimizin dirilişinin, yükselişinin ve ulusal onurumuzun bayraklaşan simgesidir. Değerli vatandaşlar, Cumhuriyet İdaresi herkesi kucaklamış, tüm yurttaşlara eşit haklar tanımış, temel hak ve özgürlükler güvence altına alınmış, çağdaş hukuk düzeni inşa edilmiştir. Egemenliği kayıtsız şartsız milletin olduğu bu yeni yönetim biçimi, Türk milletini güvenli ve sağlam bir gelecek yoluna koyduğu gibi düşüncelerde ve fikirlerde yarattığı güven itibariyle yeni bir yaşamı milletimize müjdelemiştir. Türk devrimi ve Cumhuriyet sadece yapıldığı dönemle sınırlı kalmayan, devamlılığı olan ve yeni kazanımlarla ilk günkü bilinçle sürdürmemiz gereken bir çağdaşlaşma atılımıdır. İşte bu noktada Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün, Atatürk ilke ve inkılaplarının korunup kollanmasında hepiniz, hepimize büyük sorumluluk düşmektedir. Türkiye Cumhuriyeti, millet egemenliğine dayanan laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir. Bu yapı doksan dokuz yıldır toplumsal barışın ve huzurun kaynağıdır. Bu huzuru bozmak isteyenlere ve ülkemize yönelecek tehditlere karşı millet olarak her zaman hazırlıklı olmalıyız. Atatürk'ün manevi mirası olan akıl ve bilimle hareket edip onun en büyük eseri ve bağımsızlığımızın teminatı olan Cumhuriyete her zaman sahip çıkmalıyız. İçten ve dıştan bölücü, yıkıcı ve gerici akımlara karşı kutlu devletimizi ve yüce milletimizi ve cumhuriyetimizi korumalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde aydınlık yarınlara emin adımlarla ulaşmamız temennisiyle gücünü asil kanından alan Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor, en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Atatürk diyor ki, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Mudurnu Ortaokulu öğrencilerinden Yunus Emre Dursun'u şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.